Yaşadığımız dünyada Coin arkadaşımız bize bulaştı. Bizim evlerimizi yok etti. O yüzden de onu birazdan yok edeceğiz. Eğer herkes hemfikir olursa hile yapabiliyoruz. Ama on kere kullanma hakkımız var.
Kanka.
Evet, kayda devam ettiriyorum. Arkadaşlar şimdi size şunu söyleyelim. Burası bizim eski sığınağımızdı. Ama artık kullanmıyoruz. Çünkü patlattılar, yerini buldular. Şunun sıfır mermisi var arkadaşlar. Silahları asınca niye gözükmüyor lan? Şu zırhı asınca gözüküyor mu? Gözüküyor. Neyse arkadaşlar şimdi benim ben şöyle gece görüşü takayım. Bu daha rahat benim için. Şunu alsam.
Kanka.
Efendim.
Bir dakika ope- operatörlük verir misin?
Kanka hile yok şu an. Kayıttayız. Artık bu saatten sonra hile yapmayacağız. Bak şimdi. Oha bu ne birader?
Kanka o zaman silahlı her şeyini at. Her şeyini at o zaman.
Kanka ben gel şimdi. Gel gel atacağım. Gel geç şuraya. Geç. Mermisi olmuyor silah.
Silahları falan at hepsini.
Al.
Silahlarını at kanka sadece.
Al silah yapmaktan sen sorumlusun aga. Ben sana şöyle atayım. Kanka al, ben sana şöyle atıyorum.
Striggle var.
Kanka şimdi silah.
Kanka bu şu an önemsiz.
Kanka coin. Bunlar silah yapmanın ham maddesi oğlum, ne gereksiz.
Kanka bana mermi gerek.
Kanka mermi yok mu bende? Kanka silahların bazılarını bana ver.
Nasıl yok? Nasıl yok?
Kanka barut var mı? Bana barut lazım ya. Neyse dur şuna gireceğim. Maker diye. Plastik. Kanka tamam. Sen bana ham maddeleri atsana kanka.
Koyun ben sana koyun.
Sen bana ham maddeleri atsana. At kanka.
Kanka ben onları yere attım.
Ya kanka ben alabildiğim kadarını aldım da yok bende.
Alana geldim kanka.
Gel. Lan. Arkadaşlar bulduk parçaları. Bulduk parçaları. Şimdi hemen silahlarımızı koruyacağız buradan. Evet.
Kanka demir demir setimi güncelleyebilir miyim?
Burada yapılabilir silahlarımız var mesela aga.
Demir setimi güncelleyebilir
Güncelle kanka, bende altmış dört demir var. Şimdi, şimdi burada mesela bazı şeyleri yapamadığımızı görüyoruz. Onları nasıl yapacağız işte.
Bana tam o parçalar lazım. Tetiği metiği var. Ucu yok mesela. Onları evet arkadaşlar bulduk.
Kanka koyun geldi.
Kanka yakma oğlum. Coin geldi zannediyorum. Evet arkadaşlar. A K kırk dört yapıyorum. Yaptım. Yaptım kanka.
Kanka mermi yok oyunda.
Kanka A K kırk dört yaptım. Kanka bak. Bak kanka.
Banne.
Ya kanka yapma oğlum şöyle. Dur. A K'leri sandığa koyuyorum aga.
Bir dakika benim kendimi acilen öldürmem lazım kanka.
Aga ben boş eşyaları da şuraya koyacağım. Şöyle boş, bomboş.
Kendimi öldürüyorum.
Tamam.
İdam ettiriyorum şu anda.
Aga ben şu an A K üreteceğim. otuz bir tane A K üretebiliyorum. E, A K on iki.
<laughs>
A K kırk yedi.
Şüpheli. Çok şüpheli. Aşırı şüpheli. Şüpheli şüpheli şüpheli.
Tamam. Kanka tamam tamam.
Tamam kanka.
Kanka üretebildiğim tüm Kanka üretebildiğim silahları üret.
Oha lav. Kanka evine komple lav yapmış.
Yapma kanka, elleme.
Aa, koyunu gördüm. Koyunu gördüm kanka.
Elleme sakın. Görmemiş gibi uzaklaş. Ben ona daha iyi tuzak yapacağım kanka. Sen ellersen tuzağım çalışmaz. Mesela şurada parça var.
Ellemedim kanka.
Arkadaşlar parça varmış şurada, dur hemen. Hop. Oy nasıl açtım. Sniper üretiyorum kanka şimdi de.
Ellemedim kesinlikle kanka. Kanka evi komple lavlamış. Ananı satayım, bu ne? Game moda geçmiş oğlum bu. Nasıl yaptı? Bu kadar la- lav yapamaz.
Kanka bilmiyorum kanka. Dur ben sniper ürettim kanka. Onları koyayım. Kanka sandığa baksana. Şu an bir sürü silah göreceksin sana. Kanka yerdeki o parçayı verebilir mi kanka? Sniper üretiyordum.
Kanka A W P mermisi. Benim niye mermim yok? Kanka hangi sandıktan
Kanka mermi, mermi üretimine de bakacağım kanka. Olmuyor kanka. Barut falan istiyor kanka. Olmuyor.
bakıyorum? A K kırk yedi mermisi buldum kanka.
Kanka üretebildiğimiz tek şeyler bunlar şu anlık.
Sandıkta çıktı.
Kanka şu en üstteki sandığa baksana kanka. Gördün mü?
F N F L var kanka.
Elleme kanka.
A W P gerek yok.
Elleme. Hasılatımız bunlar kanka. Ürettim kanka.
Bu ne kanka? Klasik maçı. Joker Place mi lan?
Kanka bunları birazdan toplayıp ne yapacağız? Aga. O yine. Aga. Şimdi sen ne yap biliyor musun? Kanka git ve Kendine kanka artık elmas set çek. Al şu kanka. Ben siz yokken maden yaptım. Al şunu kanka. Al. Al lan.
Neredesin kanka?
Şurada yerdekini al. Git kendine full elmas set çek kanka.
<laughs> Kanka ben, gelmedi. Ha gelmiş.
Kanka.
Adam diyecek bu nasıl altın şey, şey olacak.
Evet. Evet arkadaşlar, şu an devam ediyoruz arkadaşlar. Üretebil ben birkaç malzeme daha buldum. Artık yeni hasılatlı silahlarımızı üretiyoruz. Aga ben silah üretiyorum bu arada şu an. Ben silah üretmeye başladım. Sandıklarımıza koyuyorum. Şöyle.
Kanka mermi üret.
Aga mermi değil. Ben bildiğim baya baya silahların seri üretimine geçtim.
Silah gerek.
Git sandığa bak kanka. Ondan sonra ne? Şunu üretelim. Şu en iyi modelde. Şu. Şunlardan şunlardan bayağı ürettim kanka. Yeterli olur mu ürettiğim model sayısı kanka? Bak bakayım.
Bakayım kanka.
Kanka ha mermi istiyorsan çok fazla. Al kanka. Şöyle mermilerimiz var. Al kanka, ham maddeleri de bırakıyorum. Kanka biz kılıçla savaşmayız. Kanka bizim tüm ekibi toplayacağız. Yazılı haftası sonrası coin'i yok edeceğiz.
Okey.
Bir dakika coin'in... Aga coin senin evi full love mı yaptı?
Evet.
Öldürsene beni, oraya gideceğim aga. Silah alıp oraya gideceğim kanka. Öldür beni. Ama silah alayım öyle öldür.
Dur.
Bir tane A V M. Bir tane tabanca. Tabii ki bu yeter. Tamam öldür kanka. Öldür. Öldür.
Öldürüyorum kanka.
Öldür kanka. Tamam gittim. Kanka şimdi bizim Aşko diyarı eve geldim kanka. Oha! Oğlum bu lavları nereden bulmuş?
Benim evi görmen lazım kanka.
Kanka coin'in bir de elmas kask demir seti var kanka, öyle söyleyeyim sana.
Allah'ına kavuştum.
Hani bizim coin kanka büyük ihtimal coin'i yeneriz ama canlı yayında yapmayı.
Kanka tablet alev. Tablet alev gibi oluyor.
Kanka benim evi yok etmişler kanka.
Tamam, geliyorum bir dakika. Kendimi yok etmem gerek.
Kanka benim evi yok etmişler kanka. Biz de benim evim için yapıyoruz arkadaşlar. Ben Glock on sekiz C M aldım yine de elime. Nişan pozisyonunda tutuyorum mesela. Normalde şöyle nasıl yatay tutarlar ya kanka silah.
Tamam dolduruyorum.
Ben şöyle nişan pozisyonu.
Nişan pozisyonunu aldım. Az mermim kaldı, o yüzden sıkmayacağım. Şöyle. İlerliyorum Ege. Kanka burası olduğundan emin miyiz senin evin?
Artık değil kanka.
Kanka öldür beni.
Geldim.
Kanka koyayım burada, kanka koyayım burada. Şu an çok güçsüzmüş gibi davran.
Geldim kanka. Bütün mermilerimi
Kanka güçsüzmüş gibi davranıyorum kanka. Dur dur. Koyuna çaktırmadan mekanımıza gideceğiz kanka. Mekanı patlatalım. Koyun.
Zırhı komple çıkarttım.
Kanka koyun mekana geldiği an komut basacağım ve koyunu yok edeceğim. Ama komutla
Güçsüz gibi davranayım derken böyle mi davranıyorsun?
kanka setlerini çıkart kanka. Setini çıkart kanka. Güçsüz davran. Zaten envanter gitmiyor. Hatta elindeki kılıcı da bırak. Kanka senin eve ne olmuş kanka?
Kanka benim ev benim evim mi var kanka?
Kanka ben M kırk dokuz M kırk. Kanka ben en güçlü silahlarımdan birini aldım şu an. Kanka temkinli yaklaşacağım.
A K kırk yedi mi?
Kanka bende bayağı bir şey var. Glock'la yaklaşıyorum.
Kanka bu kadar değildi. Daha çok olmuş. Anne. Anne.
Kanka. Oğlum neler yapmışlar lan buraya. Birader anasını ağlatmışlar evin.
Kanka,
Kanka koyun T N T koydu. Koyun T N T koydu. Kanka kanka kuleye gir kanka, kuleye gir kanka.
Ha, ha, coin'i gördüm.
Kanka vurma. Kanka setlerini giy kanka. Envanter gitmeyi açacağım kanka. Setlerini giy.
Kanka dur, ölüyorum.
Kanka.
Öldüm. Yapma. Oğlum eşyalarım gidemez.
Tamam envanter.
Mermi var, silahlar dolu üstümde.
Gitmedi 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 ama birazdan gidecek kanka. O, açıyorum. Çabuk doğ çabuk doğ. Envanteri koruyu kapattım.
Kanka, kanka oyun çöktü.
Tamam kanka.
Oyun çöktü. Yeniden doğuya tıkladım, doğdum kanka.
Tamam kanka. Şimdi kanka benim T N T'ye ihtiyacım var, yanımda da yok.
Eskiden benim vardı. Eskiden ama kanka.
Kanka coin nerede şu an?
Eskiden
Kanka ben evin içindeyim kanka. Coin nerede?
de kanka. Coin benim evimin kapısının önünde ve artık tuzak olduğunu biliyor. A K kırk yedimden gidiyorum kanka.
Kanka coin benim içeride. Kanka coin bana yakın. Kanka. Kanka çok sıkıntı. Kanka kanka kanka. Kanka sana ışınlanıyorum. Kanka hasar verdi.
Tamam.
T N T açtım. Kanka lav T N T'si patlatıyor. Işınlanmam lazım. Işınla kill. Reloading nereye alır? Oh yaptım sonunda sonunda kanka kanka. Kanka T N T koyacağım. Çakman var mı?
Var.
Bekle kanka.
Kanka.
Efendim.
Coin diye bir artık yok. Eşyalarını yakıyorum kanka.
Kanka yakma, bana bırak kanka.
Bir dakika ölüyorum. Ananı.
Kanka koyunu esir alacağız.
Kanka koyun beni öldürüyor. Ve oyunum çöktü.
Kanka.
Heh, düzeldi.
Gel. Allah'ım.
Aa da geri öldürdüm. Geri öldürdüm. Geri öldürdüm.
Kanka. Kanka esir aldık seni, yanımıza gel lan diyeceğiz. Esir alıyoruz kanka koyunu. Kanka silahını tut koyunu.
Kanka şu an üstüm bayağı dolu. Bir dakika dur kanka.
A, iki, A, iki, evet, evet yazdım. Evet. Kanka koyun kaçtı. Işınlıyorum kanka, ben o bir değil mi? Tuttum tuttum tuttum, silah tuttum. Kanka, kanka koyun şu an benim esirim kanka.
Hayatta kalma çabaları veriyorum kanka.
Kanka sen kanka kanka koyunu ben esir aldım, sıkıntı yok. Kanka şimdi koyuna elmas set vereceğim.
Tamam kanka, beni sakın ışınlama. Kanka. Mal mısın oğlum?
Kanka ölmek üzereyim.
Kanka ölümsüzlük totemi var çocuğun. Aa, eklem bacaklı kıyameti buna at gitsin. Var her zaman var mı? Bu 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 A K kırk yedisi var bu bu bu. Bunu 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 sonra.
Kanka koyun şu an bizi takip ediyor kanka. Kanka koyuna bulaşan herkese silah sıkıyorum. Çünkü ona asıl bulaşmayı biz yapacağız. Kanka koyun bu videoyu YouTube'da gördüğünde ne düşünecek acaba? Benim takipçim aynı zamanda kendisi. Neyse. Kanka ana avrat da söyleyebilir yorumlarda. Ben kaçmaya çalışmıyor. İlginç.
Kanka eşyalarını şu an yok ettim.
Kanka kanka sen bizimle gelsen kanka.
Oh, tek
Bizim e- eski kanka Creeper var, öldürüyorum.
geliyorum kanka.
Saklan saklan. Kanka ben hayatta kalma mücadelesi veriyorum. Kanka en kötüsü coin'i yanlış elimden kaçırdım kanka.
Kanka öldürdüm. Data. Aramadan çıktı. Gel şimdi. Aga Konya Serial diye biri kalmadı artık. Aga bizim eski mekana götür. Yürü. Geliyor mu? Aga bizim mekana götüreceğim. Neredeydi? Bizim mekan ne tarafa doğru? Geri kazacağım ve koyunu içine koyacağım. Arkadaşlar şu an büyük ihtimal arkadaşım arabadan çıktı. İçeri, içeri gir. Çukura gir. Çukura gir yazdım. Çukura gir yazdım. Koyuna silah doğrultuyorum. Arkadaşlar edit yaparsınız editörler. Civan Halil. Heh, tamam kendini kapattı. Şimdi arkadaşlar dışarıda olanlardan haberi yok ama ben şöyle hemen on beş blok on beş blok deni yazıyor, tamam mı? Ben bunları kanka kazıyor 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 çıkacak. Çıkacak çıkacak çıkacak. Çıkacak. Coin. Kanka coin'e şey yaptım. Evet arkadaşlar coin'i yakaladım. Yani arkadaşlar bu coin buraya saklanmış. Dur lan orada. Geç lan oraya. Geç lan oraya. Geç lan. Arkadaşlar biraz acıdığımdan dolayı altın set vereceğim. Giysin. Geç lan oraya. Hop, hop. Tamam. Evet arkadaşlar şu an coin oyundan ayrıldı. Ama arkadaşlar evini burayı bildiğiniz T N T ile döşedik. Yani coin oyuna girdiği an benim sadece şu hareketimle yok olacak. Şu an oyundan çıkıyorum. Çünkü coin oyundan çıktı. Videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Buraya kadar. Görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar coin oyuna katıldı. Kaç kaç kaç.
Kaç kaç, ölmemem lazım. Envanterimdeki bu kadar şey boşa gidemez. Kaç kaç kaç. Pink şu an. Arkadaşlar şu an benim tabletim deli gibi kasıyor. Tabletimi hissetmiyorum. Tablet. Tamam, uzaklaştım. Arkadaşlar uzaklaştım. Hayır, öldüm öldüm. Hayır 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 hayır. Öldüm arkadaşlar, öldüm. Hayır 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 hayır. Hayır hayır hayır. Her şey patlıyor. Coin gitti, coin gitti, coin gitti. Arkadaşlar arkadaşlar. Coin öldü öldü. Ne oldu ne oldu ne oldu bakacağım. Sırıyla oyunundan ayrıldı. Bakın. Hedefimizi tamamladık. Ekran fotoğrafımızı alacağım arkadaşlar şu an. Arkadaşlar görüyor musunuz? Bakın bu şekilde işte anında bu şekilde. Benim oyundan önce, videodan önce evimi patlattı. Ben de direkt hayattan yok ettim arkadaşlar. Videonun kapak fotoğrafı bu. Hadi görüşürüz. Bay bay.